Olasılık diyelim. Olasılığı da tekrar etmiş olalım. Ardından zamanımız kalırsa bunlarla ilgili soru çözelim. Evet, olasılık diyorum. Ee, olasılık kavramı şimdi bazı terimlerle birlikte geliyor. Mesela ne var terimlerde? Sorular içinde bunu göreceğimiz deney var. Olay var. Deney, olay, ne bileyim çıktı. Örnek uzay. Örnek uzay. Bu tür tanımları var. Bu tanımları soru içerisinde ayırt edeceğiz. Örnek uzay dediğimiz zaman, örnek uzaydan e, mi başlasak? Şimdi deney belli zaten. Hani e, yaptığımız denemeler gibi deney, mesela aklımızdaki hipotezin doğru olup olmadığını incelemek için yaptığımız çalışmalar. Olay, deneyin sonuçları diyelim. Olabilecek sonuçları. Çıktı. Şöyle e, sonuçları şu olayla çıktıyı ayırt edecek şekilde önce çıktıyı tanımlayalım. Mesela deneyin, deneyde oluşabilecek tüm sonuçlar diyelim buna. Yani veya tüm sonuçlar örnek uzayı biraz anlatıyor. Deneyde oluşabilecek, deneyde oluşabilecek, evet, sonuçlar. Bu sonuçlara çıktı diyoruz. Bu sonuçların, yani çıktıların, çıktıların tamamı örnek uzay oluşturuyor. Çıktıların tamamı örnek uzay oluşturuyor. Olay da örnek uzayın alt kümesi. Yani bu çıktıların belli bir kısmı örnek uzay, e, olay örnek uzayın alt kümesi. Bakın hepsi deneyle başladı. Yaptığımız deneyde oluşabilecek sonuçlara çıktı dedik. Çıktıların tümüne örnek uzay dedik. Ee, örnek uzayın da alt kümesine olay dedik. Sorularda örnek uzayı bulmak önemli. Mesela desem ki işte e, bir zar atılışında diyelim örnek uzay nedir? Bir zar için örnek uzay, örnek uzay genelde E harfiyle göstermemiz doğru olur. Zar attığınız zaman üst yüze gelebilecek sayılar diye sorulduğunda nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı yüz olduğuna göre işte bu küme örnek uzay kümesi. Bunların her biri çıktı. Bunun mesela dedim ki olay olarak üst yüze tek sayı gelmesi. Bu bir olay çünkü örnek uzayın alt kümesinden bahsediyoruz. Üst yüze asal sayı gelmesi dediğimde yine aynı şekilde. Bir para atılışı mesela, bir para, madeni para. Bir madeni para. Burada da yine örnek uzayımız Yazı ve turadır. Çünkü üst yüze gelebilecek. Burada aslında hileli, hilesiz diyelim. Bir, hilesiz bir madeni para. Çünkü hileli madeni para iki tarafı yazı da olabilir. İki tarafı tura da olabilir. Değil mi? Hileli. Veya dik gelme ihtimali olan bir para da olabilir. Biz buna hilesiz bir madeni para şeklinde düşünelim. Bunların daha fazla atılışları. Mesela iki zar atılışı. İki zar örnek uzay oluştururken şimdi iki zar aynı anda üst yüze sayı getirecek. Birinci zar bir geldi. İkinci zar da bir geldi. O zaman bir bir ile başlıyor bu iş. Birinci zar bir, ikinci zar iki. Birinci zar bir, ikinci zar üç. Şöyle nokta koy, virgül koymayayım buraya. Evet, on üç gibi olsun. Böyle böyle devam ettiğimizde en son ne olur? İşte e, iki, iki zarın da altı altıya geldiği durumda biter tüm yazılışlar. Buradan otuz altı tane örnek uzay eleman sayısı otuz altı tane olur. Onu da çarpma yoluyla saymayı kullanabiliriz. İki zar atıyorum. Birinci zardan altı sayı oluşabilir. İkinci zardan da altı sayı oluşabilir. Öyleyse toplam otuz altı tane e, örnek uzayın eleman sayısı oluşur. İki madeni para. İki madeni para attığımızda da ikisi birden tura gelebilir. Biri tura, biri yazı gelebilir. Birincisi yazı, ikincisi tura gelebilir. İkisi birden yazı gelebilir. Evet, burada örnek uzayımızın yine eleman sayısı dört olur. Yani onda nasıl? İki madeni para atıyorum. Birincisinde iki durum söz konusu. İkincisinde de iki durum söz konusu. Öyleyse çarpma yoluyla bunları saydığımızda dört durum oluşmuş olur. Bu şekilde bakın mesela bir torbadan e, farklı bilyeler olan mesela bir torbadan bilye çekilişi soruları da örnek uzay hesaplamamızı gerektiriyor. Mesela torbada dokuz bilye olan bir torbada dokuz farklı bilye olsun. Farklı bilye olan bir torbadan bir torbadan iki bilye çekilişi. Tamam mı? iki bilye çekilişi. Bunun şimdi dokuz tane farklı bilyeden bahsettik. Mesela üzerlerinde sayı olduğunu düşünün. Farklı farklı sayıların olduğu dokuz tane bilye düşünün. Buradan iki tanesini seçiyorsak bunun örnek uzayı, örnek uzayı tabi yazarak hesaplamak da mümkün ama genelde işlem yapabildiğimiz sorularda işlemle örnek uzayın eleman sayısını hesaplamak daha mantıklı. dokuz bilyeden ikisinin çekilişidir diye düşünüyoruz. dokuzun ikili kombinasyonunu hesaplıyoruz. İşte dokuz çarpı sekiz bölü iki çarpı bir, o da eşittir otuz altı. Yani bu çekilişin, e, tüm çıktılarının sayısı otuz altı taneymiş. Peki şöyle biraz e, gelelim bir olayın olasılığını hesaplama. Bir olayın olasılığı.
Bir olayın hatta oluşma olasılığı. Şimdi bu olasılığı hesaplamak için mesela düşünün. Az önce zar örneği verdim. Zarın üstüne yedi gelme olasılığı diye bir şey var mı? yedi gelme olasılığı. Zarın üzerine yedi gelir mi diye düşünüyorum. Zarın üstünde altı tane sayı olduğu için zarın üzerine yedi gelmez diyoruz. İşte bu imkansız olay. Oradan başlıyorum oluşma olasılığını anlamaya. Yani e, imkansız olaydan başlıyorum. İmkansız olay. E, çıktı olarak çıktısı örnek uzayda bulunmayan demek bu. Çıktısı örnek uzayda bulunmayan. Bulunmayan. İmkansız olayın oluşma olasılığı sıfırdır. Oluşma olasılığı sıfırdır. Evet, ikincisi kesin olay. Kesin olay. Kesin olayda da e, çıktısı örnek uzayın kendisi. Örnek uzayın kendisi kesin olaydır. Örnek uzayın kendisi kesin olaydır. Mesela dedim ki işte e, zara, bir zar atılışında üst yüze yediden küçük sayı gelmesi dedim. yediden küçük bir sayı gelmesi. İşte bu örnek uzayın kendisi oluyor. Evet, örnek uzayın kendisi kesin olay olmuş oluyor. yediden küçük sayı gelmesi dediğimde artık kesin olay. Bunda oluşma olasılığı birdir. birdir. Öyleyse bir olayın oluşma olasılığını genelde P A ile gösteriyoruz veya O A ile gösteriyoruz. İkisi de geçerli. İmkansız olayla kesin olay arasında hesaplanıyor. Mesela imkansız olay sıfırdı. Kesin olay birdi. Bir olayın oluşma olasılığı sıfır ile bir arasındadır. Buradan bir sonuç elde edin. Demek ki e, sıfırdan küçük ne, negatif bir sayı birden büyük bir sayı olamaz. Bir olayın oluşma olasılığı sıfırdan küçük veya birden büyük olamaz, tamam mı? Şimdi bu oluşma olasılığı, bir olayın oluşma olasılığı dedik. Bu şekilde yazdık. Bir de oluşmama olasılığı var. Onda da durum şöyle. Onu da şöyle yazarım. Bir olayın oluşmama olasılığı. Şimdi oluşma olasılığını P A ile gösterdim. Bu oluşma olasılığı. Oluşmamasını da şöyle gösteriyoruz bakın. Oluşmama olasılığı. Tamam mı? A oluşma olasılığı, A'nın üstüne oluşmama olasılığı. Bunun ikisinin arasındaki e, ilişki şu. Her zaman bir olayın oluşma olasılığıyla oluşmama olasılığının toplamı bir olması. Yani kesin olayı vermesi. Evet, böyle bir ilişki var. Oluşma olasılığıyla oluşmama olasılığının toplamı birdir. Buradan şunu söyleyebilirsiniz. Oluşma olasılığını hesaplamayı biliyorsak oluşmama olasılığını Şöyle birden çıkartarak hesaplayabilirim demeniz mümkün. Evet. Şimdi bu durumu örneklendirelim. Şimdi bir, e, tabi bunların hesabını nasıl yapacağız? Onlardan da mesela oluşma olasılığını hesaplarken A dediğim şey olaydan bahsediyorum. A olayı. A olayının eleman sayısını bulacağız. Örnek uzayın eleman sayısına böleceğiz. Evet. A olayının oluşma olasılığını hesaplarken A'nın eleman sayısını buluyoruz. Örnek uzayın eleman sayısına bölüyoruz. Örneğin işte yine zar atılışında bir zar atılışı deneyinde bir zar atılışı deneyinde e, zarın üst yüzüne üst yüzüne standart sorulardan birisi asal sayı gelme olasılığı nedir? Asal sayı gelme olasılığı nedir? Şimdi asal sayı gelme olasılığı dedim. Öyleyse buna A olayı diyoruz. Asal sayı gelmesine. Nedir? E, zarın üzerinde asal sayılar iki, üç ve beştir. Örnek uzayda zarın üzerinde gelebilecek tüm sayılar bir, üç, dört, beş ve altıdır. Öyleyse bu ikisinden oluşma olasılığımız üç bölü altı olur. Sadeleştirirsek bir bölü iki. O da ne demek? yüzde elli demek. Anlaşıldı mı? İki zar atılışını düşünün. Yine örnek. İki zar atılması deneyinde. Deneyinde. Şöyle diyorum. Üst yüze gelen sayıların üst yüze gelen sayıların toplamının toplamının mesela on olması diyelim. on olması olasılığı nedir? Dedim. Burada on olması olayın kendisi. A olayı on olmasını istiyor. Ne var? Ee, dört altı çifti var. dört ile altı gelmesi veya altı ile dört olması. Sonra beş beş olması. Başka var mı? Var mı başka? Başka yok. üç durum var. Örnek uzayı da eleman sayısını hesaplayalım. Hepsini yazmamıza gerek yok. iki zar atıyoruz çünkü. Zarlardan birinde altı tane sayı gelecek. Diğerinde de altı tane sayı gelecek. Çarpımından otuz altı sayı oluşacak. Örnek uzayımız otuz altı elemanlı. Olayımız üç elemanlı. Öyleyse bu olayın oluşma olasılığı üç bölü otuz altı olur. O da bir bölü on iki. Evet, anlaşılmayan bir yer oldu mu?
Tamam. Örneğe devam edelim. Evet, örnek. Evet, yirmi sekiz kişilik bir sınıftan diye başlamış sorumuz. yirmi sekiz kişilik bir sınıftan futbol, basketbol ve futbol ile basketboldan ikisini oynayan öğrencilerin bulunduğunu söylüyor. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin futbol oynuyor olma olasılığı iki bölü yedi olduğuna göre sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin basketbol oynayan öğrenci olma olasılığının en küçük değerini bulunuz demiş. Basketbol oynayan öğrenci olma olasılığının en küçük değeri. Biraz küme sorusuyla karıştırmış. Şöyle yapalım. İki küme üzerinde düşünelim soruyu. Ee, evet, şurası basketbol ve futbol oynayanların kümesi olarak gösterelim burayı. Futbol, basketbol. Şimdi toplam sınıf sayımız yirmi sekiz. Futbol oynuyor olma olasılığı demiş. iki bölü yedi. Şimdi biz ne yapacaktık? Burada futbol oynayan öğrenci sayısını tüm sınıf sayısına bölerek bulacaktık. Yani burada futbol oynayanlar bölü sınıf sayısı. Şurası sınıf diyorum. Böldüğümüzde iki bölü yedi olacağını söylüyor. O zaman oran orantı kurarak futbol oynayan öğrencilerin sayısı ikinin katı, sınıfın mevcudu yedinin katı olması lazım. Yani futbol oynayan öğrenci sayısı ikinin katı, tüm sınıf yedinin katı. Böyle bir ilişki kurabiliriz. yirmi sekiz kişilik sınıfsa o zaman yedinin katı dediğimiz sayı yirmi sekizdir. Buradan anlıyoruz ki K değeri dört. Yani biz yedinin katı dediğimiz sayı yirmi sekize eşit. ikinin katı dediğimizde de iki kere dört sekize eşit. Yani futbol oynayan öğrenci sayısı sekiz kişiymiş burada. Şimdi bize ne soruyor? Tekrar soruya dönüyorum. Bu sınıfta futbol, basketbol ve ikisini birden oynayan öğrenciler bulunuyor. Futbol oynayan öğrencilerin olasılığını vermiş. Bizden basketbol oynayan bir e, öğrencinin en küçük değerini istemiş. Yani biz basketbol sınıftan rastgele bir öğrencinin basketbol oynayan bir öğrenci olma olasılığının en küçük değerini bulunuz demiş. Peki burayı küçük tutmaya çalışacağız. Burası sekiz kişi. Sınıfımız yirmi sekiz kişi. Mesela kesişimleri, şunu büyütüp küçülterek düşünelim basketbol oynayan sayısını. Kesişimleri bir kişi olsa, kesişimleri bir kişi, onu siyah renkli yazayım. Kesişimleri bir kişi olsa, burada sekizdi, buraya yedi kişi kalır. Buraya da E, toplamı yirmi sekiz olacak ya, yirmi kişi mi kalıyor? Basketbol oynayanların sayısı yirmi bir oldu. Şimdi burayı büyütelim. Evet, burayı büyütelim şimdi. Kırmızı renkle yazıyorum. Mesela burası en büyük alabileceği değer, atıyorum sekiz kişi olsa. Burada hiç öğrenci kalmasa. Yine yirmi kişi mi kalıyor buraya? Değil mi? Topladık. yirmi. O zaman bakın burası ne oldu? yirmi. sekiz daha yirmi sekiz kişi oldu. Buranın sayısı arttı. Bizden en küçük değerini istiyor. Demek ki en küçük değeri şu ilk yazdığım. Öyleyse diyorum ki basketbol oynayanların olasılığı en küçük. Şurada sınıf sayısına böleceğim. En küçük değeri yirmi bir oldu. Sınıf sayısının en büyük değeri de yirmi sekiz. Sadeleştirelim. yediye bölünür üç. yediye bölünür dört. O da üç bölü dört olur diyebiliriz. Evet, A ve B, A ve B olayları E örnek uzayının herhangi iki olayı olsun. Bunu A'nın oluşma olasılığı diye okuyorduk. A'nın oluşma olasılığı iki bölü üç. B'nin oluşmama olasılığı diye okuyoruz bunda. B'nin oluşmama olasılığı, e, üç bölü beş olduğuna göre A'nın oluşmaması ile B olaylarının olma olasılıklarını bulup A ve B olaylarının ayrı olay olup olmadıklarını inceleyiniz demiş. Peki. Şöyle diyelim. A'nın oluşmama olasılığı, oluşma olasılığı iki bölü üç. B'nin oluşma olasılığına bakıyorum. B'nin oluşma olasılığı da bir eksi üç bölü beş olarak gösterebiliriz. O da iki bölü beş yapar. Evet. A'nın oluşmaması ile B olaylarının olma olasılıkları. Bu B olayının olu-, olma olasılığı. A olayının da oluşmama olasılığına bakalım. A olayının oluşmama olasılığı. O da bir eksi iki bölü üç. Sadeleştir, e, işlemi yapalım. bir bölü üç. Şimdi A ve B olaylarının ayrı olay olup olmadığına bakalım demiş. Hatırlayın, ayrı olay neydi? Kesişimleri boş küme olan olaylardı. Yani küme olarak algılayın. İki olayımız var. Ayrıksa bunlar iki olayında şöyle küme olarak gösterirsem. Mesela burası A olayı, B olayı. İkisinin ortak elemanları yok. Öyleyse A ve B ayrı olay. Yani, e, buradaki A ve B'nin oluşma olasılığı, ikisinin birlikte A ve B'nin oluşma olasılığı A ile B'nin toplamına eşit olmalı. Böyleyse diyoruz ki bu olaylar ayrıktır. A'yı ne bulduk? A'yı vermiş zaten iki bölü üç. O zaman bakıyorum. B nedir?
iki bölü beş. E bunları topladığım zaman bunları topladığım zaman e, bir yapmaz. Yani bir dediğimiz örnek uzayın kendisini vermez. Topla, toplayalım beş, üç, on altı bölü on beş oldu. Bu e, şey oluşturmuyor. E, kesin olay oluşturmuyor. Yani olayın tamamını, örnek uzayın tamamını oluşturmuyor. Dinliyorum. Bir çeyrek, bir buçukta başlayalım dersin.